Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere oldukça güzel, oldukça muhteşem yepyeni bir kareyi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir makyaj sırlarını bizlerle bölüşüyor. Demet Özdemir çok özel makyajını bizlerle buluşup yepyeni karelerini bizlerle paylaşıyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın ki sizler de yepyeni karelerden haberdar olun arkadaşlar. Ve bir diğer taraftan da Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel sahnelerimiz olacak arkadaşlar. Sizler de izlerseniz bu güzel sahneleri şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalın. Yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler arkadaşlar.